Oreads'tan hepinize merhaba sevgili kankalarım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bu bölümde Oreads server'ının güncel durumuna bakacağız. Güncel durum dediysem Elmorad ve Estant'taki farm slotlarını gezeceğim arkadaşlar. Ne kadar Cosper var yok ona bakacağız. Bu server'a başlanır mı başlanmaz mı bunlardan bahsedeceğim. Slotları gezdikten sonra hemen bir Maradona geçeriz. Maradona'daki fiyatlara bakarız. Pazarın durumuna bakarız. Kalabalık mı değil mi? Fiyatlara falan bakarız arkadaşlar. Bu serverda en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi böyle alt tireli noktalı falan nickler var. Bayağı hoş, güzel yani, çok güzel hem de. Ve artı herkes ışıl ışıl. Yani eski server olduğu için herkes de artı 10 artı 9 itemler, yani bildiğin server parlıyor arkadaşlar. Güzel yani, böyle eski sunucular benim çok hoşuma gidiyor. Yeni sunuculardansa eski sunucularda oynamayı tercih ederim. Yani en azından düşük bütçeyle yüksek itemlerle oynamış oluyorsunuz. O yüzden zaten Dryas server'ını tercih ettim. Dryas'ta oynadığımı zaten hepiniz biliyorsunuz. Yayınlarımı ve içeriklerimi orada üretiyorum genelde. Ama bu bölümde Oreads'a geldik. Knight Online'daki bütün serverları tek tek gezeceğim. Başlanır mı başlanmaz mı? Serverdaki farm slotlarını gezeceğim. Ve mesela bakın Oreads'ta yine Dryas'ta göremeyeceğiniz bir şeyden bahsedeyim. Bakın adamlar AP'ye kurulmuş abi. AP'de X kasıyor adamlar. Kimisi Geniye, kimisi Cosper mı artık ya da makro falan açmış adamlar takılıyor. Yani Estant'ı merak ediyorum. Daha Estant'ı hiç geçmedim. Henüz daha yeni 60 level oldu bu karakter. Bayağı kasana kadar uğraştım. O bak bu adamın da şeyi güzelmiş yani ki. Bakalım bak Okan TR 1987 böyle görüyorsunuz mu? Bak abi çok seviyorum böyle nickleri ya. Keşke şu an mesela bir güncelleme gelse de bu tarz nickler yazabilsek. Neyse biz hemen Aska'ya geçtik. Hemen Grail slotuna geçeceğim. Grail slotunu zaten görmeyin var ya, adamlar bir uçuyor bir kaçıyor öf. Demin görev yapacaktım. Görevi bile gerçekten çok zor yaptım arkadaşlar. Yani skill dahi atamıyorsunuz. 3 tane 4 tane adam var burada. Öyle böyle uçmuyorlar yani. Bir de bu serverda biliyorsunuz OTP de yok. Gerek yok yani OTP'ye. Rahat rahat girip çıkabiliyor bu adamlar da. Şu an bu slot niye boş onu merak ediyorum. Yani daha 5 dakika önce var ya çılgınlar gibi uçuyordu burada adamlar bak. Bu press atan yine burada. Daha 5 dakika önce var ya burada 3 tane okçu böyle bildiğin deli gibi uçuyordu abi. Ban falan mı yedi lan? Aha geldi. Bak. İthan çoma hazırla. Bak geldi. Ben de diyordum nerede bu adam? Bak şimdi iki tane daha falan gelir herhalde şu an. Neyse. Cosper var yani. Temin 5 dakika önce buradaydım. 3 tane okçu böyle uçuyordu. Bir sağa bir sola. Hatta bu soru buradaki Cosper'lar o kadar adam Hellhound'a bile çökmüş yani. Bak burada bir tane Cosper. Demin görev yaparken sağ olsun arkadaş yardımcı oldu. Bak Hellhound'a çökmüş adam. Adamın elindeki bow'a bak bak. MP erek bow var adamın elinde. Rahat rahat dönüyor yani. 64 level. Yani adam Hellhound'a kadar düştüyse artık
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi yuvarla.
Goblin köyüne de bakmadan olmaz. Cosper'ların yeni gözdesi Goblin köyü arkadaşlar. Goblin'de de farm atıyor bu adamlar. Bir ara böyle düşük level bir karakterle buralara gelip farm atmak lazım. Merak ediyorum yani ne kastıklarını. Bu adam Cosper mı çözemedim. Cosper'a benziyor bu. Bak burada tek slotta dönüyor adam. Tek bir tane var.
Bakalım başka görebilecek miyiz? Cosper'ların yeni gözde slotu, yeni farm bölgesi Goblin Köyü. Bunu da belirtmiş olalım. Şöyle bir Kalluga'ya geçeceğim dostlar. Hemen şu arka tarafta Lich slotuna bakalım. Lich slotuna bugün hiç uğramadım. Ama büyük ihtimalle en az iki tane Cosper vardır. Lich Cosper'ların olmazsa olmazı. Hayret, bu slot boş diyecektim. Burada bir tane adam var. Bu adam geniye açmış, helal olsun. Kafayı mı yedin lan sen? Ne işin var senin burada deriniyle? Abi çok ilginç. Adam geniye farmı yapıyor Lich'te ya. 2025'te geniye farmı yapılır mı abi Lich slotunda? Gerçekten şaka gibisiniz ha. Abi Cosper değilsen buralarda farm atılmaz yani. Bak var burada bir tane Cosper arkadaş. Çatara patara takılıyor. Bu adam burada tekten takılıyor ama büyük ihtimalle buradaki slotta da bir Cosper vardır. RPR'ye gitmiş olabilir. Yani Cosper'sız olmaz abi bu slot. İlla ki vardır yani. Şu golem tarafına bir bakalım. Ardından bir urukları gezeceğim. Şöyle Manticore falan oraları bir gezelim. Ondan sonra bu Apos, Lamia, Harpy slotlarına falan bakarız. Yani bakın burada hiç şaşmaz. Burning Skeleton bir Cosper var. Hayret. Burada 3 tane geniyeci var. Helal olsun, adamlar geniye farmı yapıyor. Ne hikmetse şaşırdım yani. Yani çok dolaşmamam lazım benim aslında ama bu adam da geniye açmış burada. Geniye farmı yapıyor. Şöyle hızlı hızlı geçelim buradan. Kenardan kenardan teke gideriz. Çar bildiğim var ya ezik. Lan lan lan. Takip de ediyor lan. Çekil işte, geçeceğim. Var mı burada başka birisi? Uçan kaçan bir tip yok. Burada da bir geniyeci var. Helal olsun bak buralarda hep geniyeciler var. Benim de çok merak ettiğim slotlardan birisidir Stone Golem. Yani CZ'deki değil de Elmorad veya Luferson'da farm atmak istiyorum. Veyahut da Estant'ta. Tabi oralarda boş bulabilirsen helal olsun yani. Cosper'lardan asla boş bulmak mümkün olmuyor. Şimdi kankacığım şöyle bir Urukai'ye bakalım. Uruk-hai dolu. Bunlar Cosper. Tebin görev yaparken gördüm ben zaten bunları. Bak bunlar Cosper abi. Bu arkadaş Cosper değil de zaten itemli, bu kadar itemi olan adam da Cosper açmaz yani. Yenisini açmış takılıyor adam. Hemen bir Uruk Blade'e geldik. Bak burada iki arkadaş. Bunlar da geniyeci. Şimdi şurada bir tane slot var ya. Tekli slot. Burada kesin büyük ihtimalle vardır bir tane Cosper. Bak bu adam Cosper. Karasakal. Karasakal Cosper. Öf, adamın nickine bak bak. Scarface. Bak görüyor musun abi? Abi çok iyi değil mi ya nickler? Harbiden çok iyi ya nickler. Ama böyle özellikler falan var ya bayağı pahalıdır ha, ben size söyleyeyim. Uruk Tron dolu ama adamlar geniye açmış. Güzel. Geniye farmcılarını seviyorum abi. Bak burada da var bir arkadaş var. Bu da geniyeci. Yani Oreads gibi bir server'a başlayacaksan abi, yani böyle bu tarz nickler için başlayabilirsin yani. Tabii iyi bir para vermen lazım bu tarz bir nick almak için. Manticore slotu burada boş ama bu taraf dolu. Bak bu adam Cosper, Asas. Demin görev yaparken geldim ben buraya. Bu adam burada uçuyor kaçıyor. Bir tane de burada okçu vardı. İkisi birbirine KS atıyordu. Okçu şu an yok. Biliyorsunuz yani Manticore slotun nerflü bir slot. Artık Cosper'lar da o kadar fazla ki farm atacak yer de bulamıyorlar. Her yer dolu çünkü. Her yer Cosper. Adamlar Manticore'a kadar düşmüş. Demin görev yaparken bakın bu ağaçlarda bile Cosper vardı yani.
Hani Elmorad'daki ağaçlarda bile Cosper vardı. Hani buraya kadar düşecekler aklıma gelmemişti ama düşmüşler. Bakalım hala orada mı? İki tane Cosper burayı böyle uçarak herifler farm atıyordu. Bakalım şu an yoklar, evet. Şu an gerçekten yoklar. Neyse, bu Hive Troll Warrior'a bakacağım. Hive Troll Warrior'u bir görelim abi. Farm slotlarını geziyoruz sonuç olarak. Hepsi aynı kabile mi bunlar? XXX1 falan filan bir şeyler. Bakalım. Tamam, aynı klan. Aynı kabile bak bunlar. Abi bu Cosper burada farm atıyor. Güzel, çöp slotuna çökmüş herif. Kankacım ben şimdi buradan hemen şu Deru tarafına bir geçeyim. Deru, Apos. Oradan bir Lamia. Ondan sonra ver eline Eslant. Buradaki Deru slotunda Geniye farmı yapıyor adam. Helal olsun. Şimdi Lamia slotuna geldik. Burada bir tane adam bak Geniye farmı yapıyor, tamam mı? Geniyeli. Bak bu adamdan var ya kutu alman imkansız abi. Bu adam Geniye aldı Cosp değilse ben hiçbir şey bilmiyorum bak. Böyle seri seri Z3 Z3 yapıyorum bak. Seri seri Z3 yapıyorum. Hiçbir şekilde kutu mutu alamıyorsun ya. Kutu almayı bırak. Hani moba değmiyor bile bak. Damage bile atamadım tebin. Bayağı sıkıntılı bir adam. Geniye altı Cosp kullandığına eminim. Kankalar Eslant'a geçme zamanı geldi. Öyle hemen Eslant'a bir geçelim. Eslant'taki slotları da bir gezelim, görelim. Bakalım orada durum nedir. Elmorad'daki farm slotları güzeldi. Yani genel olarak baktığımda öyle bir Cosper falan çok fazla yoktu. İyiydi yani. Tabi denk gelmiş de olabilir. Yani Dryas'ta da mesela aynı. Bir bakıyorsun Cosper yok, hiçbir şey yok. Slotlar bomboş. Bazen bir bakıyorsun full artı full. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu server kesinlikle Dryas'tan çok daha kalabalık. Bundan emin olabilirsiniz. Şimdi dostlar hemen bir çöl tarafına geçelim. Brahman böyle Giant Golem falan derken şurayı da hızlıca bir turlayalım. Bakalım slotlarda X kasan var mı? Farm atanlar var mı? Cosper falan var mı? Hepsine bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi X kasan arkadaşlar var. Hepsi geniyesini açmış. Adamlar X kasıyor. Burada bir arkadaş avuç kesiyor ama yani farmcı değilsindir herhalde. Görev falan yapıyorsundur. Evet, bir Cosper arkadaş da Giant Golem farmı yapıyor adam. Nightmare zaten her türlü doludur. Cosper vardır burada. Cosper olmaması imkansız yani, bakın. Şimdi şu Auf tarafına bakacağım. Auf'u merak ediyorum. Auf'ta burada farmcı var mı? Auf boş. Stramapos'a bakalım. Stramapos genelde dolu oluyor. Her türlü doludur zaten. Tam dolu. Bak abi okçu var, yanarız. Bu yine bir uçan kaçan tiplerden. Tabi çok fazla uçmuyor ama Cosper. Bunlar X mi kasıyor, taksi mi yapıyor bilmiyorum ama sonra burada baya baya X kasanlar var yani, bildiğin güzel. X kasan dolu. Şimdi ben bir seriden ormana gireceğim. Ormana bakalım. Ormandaki slotlar zaten belli. Hive Troll'lar var. Bir de Satyros var. Oraları bir gezelim, görelim. Hive Troll Şahman boş ama büyük ihtimalle adam RPR falan gitmiş olabilir. Çöp slotu yani. Hive Troll Şahman gibi bir çöp slotu boş kalması imkansız arkadaş. Hemen bir Satyros'a geçeyim. Hadi Satyros'a bakalım. Satyros dolu. Satyros dolu kankacığım. Bak Satyros'ta da bir Cosper var. Bu arkadaş görev yapıyor ama bu eleman Doktor Mehmet. Benim adaşım Cosper.
Bakın abi burada da bir tane Cosper var. Yani HTB, HTC gördüğünüz gibi Cosper'lar tarafından tutulmuş. Bu Hype Troll Şahman da büyük ihtimalle doludur ama adam RPR falan gitmiş olabilir. Bu Titan tarafına bakalım. Şu Takashi. Takashi Cosper. Takashi burada farm atıyor. Güzel. Abi şuradan böyle ölmeden geçebilirsem şöyle bir Titan'a bir seyirteceğim ama benim adam da biraz çulluk yani, böyle 60 level teke falan gidebiliriz yani. Evet geldik Titan slotuna abi. İki slot da dolu gördüğünüz gibi. İki slotta da çift slot ayrı ayrı partiler ace kasıyorlar. Yani yaklaşık bir 5 aydır Dryas'ta oynuyorum. Dryas bu kadar kalabalık değil. Ha, Dryas'ın PK'sı çok güzel. Dryas'ın PK'sı beni tatmin ediyor abi. Benim için yeterli bir server. Ama Oreads server'ının bu kadar kalabalık olmasını beklemiyordum gerçekten. Baya baya bildiğim bütün slotlarda X kasıyor adamlar. Bak burada da bir farmcı var. Cosper. Bu da burada farm atıyor. Hemen buza geçelim. Buzda da büyük ihtimalle Stone Golem falan oralar doludur yani. Cosper'lar vardır. Böyle çok eskiden Ares'te oynamıştım. Baya eskiden tabii. 15 sene rahat olmuştur yani. Baya baya eskilerden. Böyle bir 2006-2007'lerde falan Ares'te oynamıştım. O zaman benim de vardı bir tane öyle değişik bir nickim. Buzdaki Stone Golem'e geldim. Burada bir tane farmcı var ama geniyesini açmış. Geniye farmı yapıyor arkadaş. Helal olsun. Burası da dolu. Buradaki arkadaş da geniye farmı yapıyor. Hatta kendi çarlarını falan getirmiş. Bak coin moin dalgasına. Ben aslında bu sefer burada Darkstone slotunu falan da çok merak ediyordum. Bak abi gördüğünüz gibi adamlar burada X parti yapıyor. X kasıyorlar. Güzel. Bak burada da bir X parti var. Bak bu, aha Ra. Adamın nickine bak, Ra. Mısır tanrısı. Adam geniyesini açmış, farmını yapıyor. Güzel. Helal olsun. Bu taraftan inmeye gerek yok. Burada zaten bir dalga olmuyor. Hemen tohumumu attım. Sevgili kankalarım, sanırım göstermediğim hiçbir yer kalmadı. Her yere baktık. Her yeri gösterdim size dostlar. Bu server beklediğimden çok daha kalabalık arkadaşlar. Bayağı güzel. Her yer dolu. X partiler var yani. Yani bu server'a başlarsanız X parti sorununuz olmaz diye düşünüyorum. Bayağı güzel X parti dolu yani her taraf. Bu serverda CZ'ye çıkmayı çok isterdim. Fakat bu karakteri 70 level yapamayacağım yani. Onun için hayatta uğraşamam. Adamın nick'e bak bak. Ekstazi ama nick gerçekten iyi değil mi ya? Bu kenarlar falan, R'ler. Şimdi kankalar hemen bir seriden Maradona geçelim. Maradona'daki pazar fiyatlarına bakacağım. Pazar durumuna bakacağım. Ne kadar kalabalık, hareket var mı ona bakalım. Daha önce Oreads'ın pazar durumuna bakmıştık. Tabii bu 6 ay önce falan bakmıştık yani. Şimdi madem slotları falan gezdik, pazar durumuna da bakmamak olmaz. Pazara geldik. Bir de pazarı gezelim. Pazarı da görelim. Şöyle hemen UTC kutusundan başlayayım. 9M. UTC kutusu 9M. Superior Draki 9M. Sell fiyatlarından bahsediyorum tabi. Neyse devam edelim. Old Draki kutusu 6M'miş.
Artı 7 Kate Flutol 650M. Artı 1 VB 6M. Sonra burada fiyatlar da pahalı yani. Güzel. Artı 8 DS var arkadaşlar. 342M. Artı 8 DS. Artı 8 Press çıtınlar var. Int basılı. 1 GB. 105M 1 GB alınır ya. 1 GB işte. Artı 7 Krowaz Warrior Bot var arkadaşlar. 350M. Artı 7 Krowaz Warrior Bot 350M. Artı 3 Elf Ring 7 GB 721M. Glass Belt artı 2 650M. Ring of Magic artı 3 199M. Lupus Hammer artı 3 618M. Warrior Krowaz kolluk 350M. Yani burada 15 GB'ye falan bir artı 7 Krowaz set yaparsınız diye düşünüyorum bu soru burada. Dryas serverında yani bir tane artı 7 parça zaten 20 GB'nin üstünde. Ama bu serverda komple seti 15 GB'ye yapabilirsiniz. Tabi 15 GB'ye yaptığınız artı 7 Krowaz set iş yapar mı ondan çok emin değilim yani. O tartışılır. Gerçekten tartışılır. Artı 9 Exponential Raptor 824M. Artı 9 CD. En sevdiğim dagger'lardan bir tanesidir 750M. Artı 8 Lugi 950M. Burada ne varmış? Pontus Ring 5 GB artı 0. Pontus Ring artı 0 5 GB. Şimdi elit itemleri çok merak ediyorum. İlk önce bir normal itemleri bir görelim. Ardından elit itemlere geçeceğiz. Elit tarafını çok merak ediyorum. Çok acayip acayip itemler vardır. Rebirth artı 1 yani artı 7 Diet Window Force 880M. Güzel bow yani, bu da güzel bow. Lego artı 2 390M. Elf Belt artı 2 425M. Artı 7 CS Chitin Shield artı 7 CS 325M. Artı 7 Gaps Blessing. Sanırım Gaps Blessing en dandik olanıydı galiba. Artı 7'si 690M'miş. Abi pazara baksana ya. Bayağı kalabalık değil mi abi bu pazar? Tabii ne kadar satış dönüyor, satış oluyor onu bilmiyorum. Ama kalabalık mı kalabalık. Bayağı pazarcı var. Tabii buradaki item fiyatları ucuz. Bayağı da pazarcı var ama satış oluyor mu ondan hiç emin değilim yani. Artı 0 Kanjar gördüm. 117M. Taurus Belt 57M. Flame Ring artı 3. 4 GB. Bu neymiş? Bu ne abi? Böyle bir şey mi var ya? Ring of Purity. Çok acayip bir şey lan. Kız itemi. Çok acayip bir şey ya. İlk defa gördüm. Amulet of Goddess artı 2 928M. Undef Leonar var. Undef olan dandik olandı. Artı 7'si 825M. Undef Leonar. Lunar War Belt artı 0 475M. Lunar War Belt artı 0 475M. Iron Neck artı 2 672M. Iron Belt artı 2 569M. Iron Neck biraz pahalı. Evet, geldik Azagai'ye. Azagai artı 0 11 GB. Yani ben daha ucuz bekliyordum ama ucuzmuş. Bizim sonra burada Drias'ta bu artı 0'ı sanırım 22-23 GB civarı. Artı 1 Rof. Ring of Felankor artı 1 825M.
Veya Raum. Raum artı 7 410M. Raum artı 7 410M. Şurada bir tane Undef Plutol var. Undef Plutol 515M. Undef olan. Şimdi geldik Rons. Rons artı 8 göğüslük var. Artı 8'i 17 GB'ymiş. Artı 8 göğüslük. Bu biraz pahalı değil mi ya? Ya bu server için biraz pahalı değil mi bu? 17 GB. 17.5 GB hatta. Artı 9 Press Chitin Shell. Ortalama 10 GB. Bak iki parça koymuş 10 GB. Artı 9 Chitin Shell Press. Artı 3 Foverin 325M. Artı 8 Hellbreaker 745M. Şimdi dostum hemen bir bus best fiyatlarına da bakalım. Yani bus ortalama ya 1.7M diyebiliriz bus'a. 1.7M. 1.1, 1.2M de best diyebiliriz yani. Aa, adama bak oğlum, bayağı sağlam pazar yok mu herifte? Bayağı dizmiş herif ha, ip gibi ve bütün çarların üstü parlak. Emir Ring artı 3 225M. Bunlar biraz pahalı değil mi ya? Bazı şeyler çok pahalı. Gereksiz pahalı yani bu server için. Mage demek ki bayağı var ki bu itemler pahalı. Mage itemleri pahalı yani. Bu yüzden pahalıymış. Demek ki Mage pahalı. Bu serverda o zaman Roach ucuzdur. Heroes daha pahalıdır. Şimdi göreceğiz zaten. Mage durumuna göre Heroes ve Roach fiyatları belli. Gauss Blessing yine 640M artı 7'si. Ne varmış burada? Raune artı 0'ı 550M. Evet, artı 7 Krovas Asas. Rogue için artı 7 Krovas var arkadaşlar. Artı 7'si göğüslük 370M. Krovas Prest artı 7 bot 198M. Artı 9 DS kalkan 14 GB. Rogue Chitin var. Kolluk 420M. Aha, Virinom buldum. Artı 8 Virinom. Sweet Kiss. Sweet Kiss de kötü değildi aslında. Güzeldi. Fena değildi yani. Artı 8'i 191 AP 17 GB. Sweet Kiss Virinom. Tabi bu serverda artı 8'i çok iş yapmaz. Bunu upgrade yapmak lazım. Artı 9 Shell. Göğüslük var 620M. Nebiros. Chaos Nebiros artı 0'ı 600M. Chaos Nebiros. White Silver Earring 11 GB artı 3'ü. Cross var 293M. Bu ayna ne lan böyle? Bu ne işe yarıyor ya? Bu ayna, bu kaşık mı ayna mı ne bu kolluğu da belli değil. Yani çok acayip eksantrik itemler var bu serverda. Hepsine bakacağız. Yani çoğunu belki biliyorsunuzdur ama benim bilmediğim itemler var. Bakacağız. Artı 10 Mirage Dagger 14 GB. Artı 10 MD 14 GB. Platinum Earring artı 3 10 GB mi? Ay maşallah. Yani bazı itemler çok ucuz. Bazı itemler çok pahalı. Sos artı 3 770M. Burada ne varmış? Prest Earring artı 3 598M. Lebol artı 3 428M. Mesela pahalı yani bu itemler. Dryas'a göre çok pahalı. Ararat Belt artı 3 799M. Holy var arkadaşlar burada. Rogue için Holy. Holy Knight Assassin. Donluk var 1.1. Yani 11 GB'ye biter o iş. Rof artı 1 800M. Rof artı 1 8 GB. Rof artı 1 8 GB. Güzel item. Ama ucuz tabi bu serverda.
Judy Belt artı 3 ne kadarmış? 487 M. Çok pahalı bak mesela. Press Pendant artı 3 10 GB. Şimdi ne varmış burada? Artı 8 Mitril kafalık 10 GB. Artı 9 Shard 583 M. Glass Belt artı 2 624 M. Silver Earring artı 3 21 GB. Sword Breaker artı 10, bak işsiz herif hiç üşenmeden bunu basmış. Helal olsun yani. 109 AP 469 M. 109 AP Sword Breaker artı 10. İlk defa gördüm bu itemi. Gerçekten helal olsun, adam basmış ya, helal olsun. Daha bakalım neler neler göreceğiz. Çok acayip acayip itemler vardır burada. Artı 7 Rogia için Krovaz kafalık 789 M'e koymuş arkadaş bunu. Artı 7 Adaga 14 GB. Artı 7 Adaga 14 GB. Artı 2 Roll 3 GB. Bak görüyor musun? Artı 2 Roll 3 GB. Artı 3 M 632 M. Pontus'a bakmıştık zaten 5 GB'ydi. Roach artı 3 769 M. Mino artı 3 995 M. Mino artı 3 995 M. Warrior Holy Bot. Warrior için Holy Knight Bot var arkadaşlar. 14 GB. Krovaz Warrior kolluk 328 M. Yani 15 GB burada bir artı 7 Krovaz set yaparsınız. Tabi iş yapmaz yani, onu bir söyleyeyim. O iş yapmaz. Artı 9 Warrior Shell parçalar var. 700, 800M, 600M. Farklı, her pazar farklı koymuş. Ortalaması 6 GB ile 8 GB arası. BDN artı 3 722 M'miş. BDN artı 3. Artı 9 Hellbreaker 20 GB. 20.6 GB koymuş. Artı 9 Hellbreaker 20 GB. Artı 9 Trial. Exponential Trial hem de bak. Artı 9 X Trial var. Bot. Health basılı 21 GB. Krovaz göğüslük artı 8 var. 21 GB. Krovaz göğüslük artı 8'i 21 GB. Artı 8 Raum. Undef Raum var artı 8. 112 AP 10 GB. Psikopat Window Force var arkadaşlar. Artı 8 137 AP 20 GB'ye bence biter bu iş. 20 GB diyelim biz buna. Güzel item. Tabi artı 9'u artı 10'u falan olsa var ya bayağı iyi. Artı 8'i bu serverda iş yapmaz ama yani upgrade için kullanılabilir. Artı 9 olursa kullanılır. Roll artı 3'e bakmıştık zaten. 8 GB. 7-8 GB falan. Başka bir pazarda daha vardı. Sweet Kiss Ball artı 7. Rap artı 7 bak. Kiss Ball var. Artı 7. 850 M. Rap artı 7 tabi bu karışmasın. 195 AP. Retüceli Chitin Shite var. 13 GB. Retüceli CS 13 GB. Artı 9 Iron Impact 14 GB. Ha, şeker var bak burada. Kendi şeker. Artı 3 Heroes 15 GB. Yani Roach'tan iki katı pahalı. Çünkü bu serverda mage fazlalığı var belli ki. Artı 3 Iron Neck 20 GB.
Dostlar bakın, bu pazarın böyle kalabalık olması sizi yanıltmasın. Bak pazarda sadece pazarcılar var. Bak pazarı gezenlere bakın. Ben dahil toplasan 20 kişi yok. Şu an akşam saat 9'a 20 var. Yani Dryas server ile kıyaslayacak olursak Dryas server'ın da bu saatte gir pazara adım atacak yer yok. Bir sürü müşteri var pazarda. Bir sürü gezen adam var. Ama bu serverda gezen adam yok. 20 tane ya var ya yok. Yok bile yani o kadar. Hani pazarda sadece kuru kalabalık var. Sadece pazarcılar var. Yani server'ın kalabalık olması sizi gerçekten yanıltmasın. Ha Esland'daki X slotları falan kalabalık, güzel, dolu. Bak bu çok hoşuma gitti yani. Server bayağı kalabalık ama gel gelelim pazarı ölü. Pazar bitik abi bak. Çok kalabalık ama harbiden kalabalık. Kuru kalabalık. Gezen adam yok. Bak şu tarafa bak. 1, 2, ben dahil 3. Yani pazarda müşteri yok. Pazarın kalabalık olması sizi yanıltmasın. Server'ın pazarı çok kalabalık diye çok güzel olduğu anlamına gelmez. Tabii bakalım, daha geziyoruz. Pazarı geziyoruz. Daha gösterilecek çok item var. Yani böyle elit itemleri falan göremedik daha. Artı 9 Avedon 17 GB. Artı 9 Avedon 17 GB. Evet geldik. Chaos Nebiros artı 9 var. Bak artı 9 Fire Window Force. Fire Window Force güzel. Abi şu itemlere bak ya. Bayağı şıkır şıkır değil mi? İtemler bayağı güzel. Artı 8 Azagai. Şu arkadaşa Azagai'yi soralım. Artı 7 DKC 148 AP ama iyi paradır bu. Artı 10 Bal. Virinomlar, Nebiroslar. Adamın nicki güzelmiş ha. Artı 10 Expotional Mithril set var adamda. Bak 5 parça almış. Artı 10 Expotional Mithril set. Artı 3 Pontuslar. Artı 9 Krovas 4 parça demiş. Artı 8 DKS. Dark Grind Jamadar iteme bak. Çok iyi değil mi? Bu itemler harbiden iyi abi bak. Artı 10 Iron Bow. Artı 10 Iron Bow'un fiyatını bir soralım. Chaos Birinom. Artı 10 239 AP. Ama harbiden item de item be. Artı 8 Moonlight. Kalkanın güzelliğine bakar mısınız ya? Kalkanın defansı çok yüksek değil fakat bayağı görüntü falan acayip güzel ya. Verdiği defanslar da güzel aslında. Bonusları falan da iyi. Yani bunun görüntüsü çok güzel. Bir de bu patlıyordu galiba, öyle bir şey değişik. Dragon Claw Jamadar. Artı 8. Değişik bir item ya. İlginç itemler var gerçekten. Şimdi sevgili kankalarım, artı 8 Azagai fiyatı ne demiş arkadaş? 28.500 TL. Artı 8 Azagai 28.500 TL. Artı 10 Shard 7800 TL. Yani Azagai falan ucuz ya. Bizim serverda, Dryas serverında 150-200 bin lira falandır herhalde. Bu serverda 28.500, 155 AP tabi düşük yani. Artı 10 Shard 7800 TL. Yani bu serverda Lego falan görmedim mesela bak. Yani mage fazla olduğu için Lego falan hiç görmedim. Legoları millet stoklamış mı, satan mı yok. İlginç yani, hiç Lego görmedik mesela.
Chaos Ball artı 8 950M. Chaos Ball artı 8 950M'miş. Tabi bu serverda iş yapmaz ya. Bunu alacağına artı 9 Raptor falan al. Ha, etkinlik için iş yapar yani. Etkinlikte kullanabilirsin. Yani ben eminim yani burada etkinlikler herkes full artı full girmiyordur yani. Çünkü kalabalık server, oyuncusu fazla var. Sevgili kankalarım, Oreads pazarını gezdim. Elimden geldiğin kadar bütün itemleri göstermeye çalıştım. Bütün itemlerin fiyatlarını sordum. Ama bazıları cevap vermiyor. Yani server genel olarak baktığımız zaman çok fazla Cosper göremedim Elmorad ve Estant'ta. Ama bu serverda her yerde X kasılıyor. Barahman'ından tut Apes'ine kadar her yerde X kasan birileri var. Bayağı güzel yani. Geniye farmı falan çok dönüyor. Yani bu server'ın hoşuma giden tarafı bu oldu. Hani Estant'ta falan bayağı X kasanlar var. Bu server'ın hoşuna giden taraflarından birisi bu. CZ'yi gezmeyi çok isterdim ama CZ'ye vaktim yok. Yani bu karakteri 70 level'e kasamam. Gerçekten zaman alıyor yani. DC Premium'la X kasmak çok zor arkadaşlar. Şimdi pazara geldik. Pazarı gezdim ama pazar zaten bayağı kalabalık. Bildiğin inanılmaz bir kalabalık var. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bildiğin herkes pazarcı, her yerde tezgah var. Pazarı gezen, şu an şöyle bir tur daha atsam pazarı gezen en fazla 20 kişi falan vardır. Yani müşteri yok abi bak. Bildiğin bu serverda müşteri yok. Yani bu server'a girişiniz var, çıkışınız yok. O kadar söyleyeyim yani size. İtem alıp satarken bayağı sıkıntıya girebilirsiniz. Yani çok uzun bir süre bekleyebilirsiniz ya da acayip bir şekilde makas atarlar pazarcılara satarsanız. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince Oreads server'ını sizlere tanıtmaya çalıştım, göstermeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.